Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft şey yapmaya devam ediyoruz. Yanımda Oğuz var. Nerede lan?
Douchebag Bros'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft şehir inşasına devam ediyoruz. Fakat bir şey fark ettim de. Allah kahretsin. Neyse boş ver.
Şimdi Oğuz şöyle bir şey düşündü.
Neyse devam ediyoruz. Şimdi ben zeki olan ben olduğum için şöyle bir şey düşündüm.
Şura. Hı.
Şimdi
Aslında ben bunu belediye binası yapmak istiyordum ama belediye binası sütunlusunu yapacağız.
1, 2, 3, 4 hop hop hop. <coughs> Bunu bu şekilde çekiyorum.
Oylamada 30 oy farkla şey kazandı. Karakol kazandı. O yüzden karakol yapıyoruz.
3, 4. Böyle miydi ya?
Sizin isteğiniz üzere. İkincisi galiba sinema olmuştu. Üçüncüsü ne oldu? Bilardo ve bowling. Dördüncüsü itfaiye. İtfaiye.
Onları hiç yapmayacağız.
Ya belki ileride yaparız işte.
Yani seçilen bu oldu.
Aynen. Ya tabii illaki bir şeyde itfaiye lazım. Onu da ileride yaparız ama zor bir şey itfaiye.
İtfaiye lazım değil ya bizim şehre. Bizim şehirde yangın çıkaracak adam yok.
Yangın çıksa da zaten itfaiye yetişemez ki. <laughs> İçinde adam yok.
Evet, o yüzden itfaiye lazım değil. Hastanede de zaten doktor yok. <laughs> Evet, şimdi duvarlarla kaplamaya devam ediyoruz.
Aha, güzel oldu. Oğuz, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bunu dört tarafına da yapsak ne diyorsun?
Dört tarafı değil. Hayır. Ona ne?
Tam şurada biraz içeri girebiliriz ama bak diyeceğim şu yani hani dümdüz olmasın.
Ne yok. Şimdi benim aklıma güzel bir şey geldi aslında.
İşte dediğim gibi dört tarafta da olsun bence.
Benim dediğim şekil dört taraf değil. Burası tower gibi oluyor. Şimdi 1, 2, 1, 2. <coughs> Allah kahretmesin, kim arıyor? 444 1 500'ünü ananı. Estağfurullah yarabbim. <coughs> Geçmiyorum tasarruf paketine falan.
<laughs>
Ben tasarruf istemiyorum. 1, 2, 3.
Ve internetten çoğu örneğine baktığımızda karakollar genellikle mavi ve beyazdan yapılıyordu. O yüzden
Benim burada beyin gitti ya.
zaten yerleri de kapladık direkt, çok fazla alan şey neydi?
1, 2, 3.
Çok fazla zaman alacağı için.
Şimdi 1, 2, 3 hop.
Al işte dört tarafını da yapmıyorsun değil mi?
Of. Kastı benim. 1, 2, 3, 4.
Dediğim gibi dört tarafını da yapıyorsun.
2, 3, 4. Benim dediğimi anlamışlardır herkes.
Tam işte dört tarafta kule gibi olacak yani.
Şimdi beyler bu tabii ki çok güzel bir karakol olmayacak.
Her şey gibi. Bu da çok güzel olacak.
Daha çok mavi karakol olacak. Ya ben olsam cidden yani kendimi bir izleme amacım yok olmaz ya.
Oğuz. Çok mütevazı aslında.
Ben böyle düşünüyorum ya. İzlemezdim beyler ya. O yüzden de video çekesim gelmiyor yani.
Ya bilmiyorum. Şey insan şöyle bir şey var Oğuz. İnsan kendi yaptığı şeyleri her zaman beğenmez yani. Ama başkaları beğenebilir.
Ya ben
Mesela sana kalırsa ya da bilmiyorum ben de çok fazla hani
evet tepeden bakınca daha çok bir tuvalet kapağı yok. Bisküvi desem belki. Tepeden bakınca garip bir şeye benziyor.
bunun da tepesine helikopter alanı yapalım Oğuz.
Yani ne bileyim yani böyle garip bir şey beyler. Tepeden bakmayın.
Oğuz resmi çizen şey ben Photoshop'larda ben de etrafı saydamlaştıran neydi hani arka plan ekleyi falan hani var ya. Photoshop yapmayı öğren.
Şimdi şuralara böyle saniyede 500 kere tıklayıp kırıyoruz. Tabi bu saniyede 500 tıklama özelliği sizde olmadığı için bu konuda şanslı değilsiniz. Her neyse bu duvarlara çıkmaya başlıyorum. Duvarlar gayet büyük olacak. <coughs> Şimdi benim düşündüğüm şey cam.
Oğuz iki kat yapsak güzel olmaz mı? Bak duvarlar yine geniş olur da. Ya da iki kata gerek var mı bilmiyorum. İlk kata ofis yapabilir miyiz sence yeterince?
Ben kat istemiyorum.
Ama kat yapacağız illaki bir şey de yere kat yapacağız hapishane için.
Yükseklik bu kadar olacak. Daha da yükselebilir.
Bakayım bir yüksekliğe. Tamam olur.
Camiden daha küçük, yüzme havuzundan daha küçük bir karakol olamaz. Hatta daha da yükselebilir yani, ben öyle söyleyeyim.
Oğuz aklıma çok güzel fikir geldi lan.
Şu
Şuna baksana be.
aralıkları niye boş bıraktım? Oralara cam koymayı düşünüyorum.
Oraları hayır şöyle beyaz bir şey yapamaz mıyız sence? Ya da siyah.
Hayır. Ben oralara cam koymayı düşünüyorum.
Baksana. Tamamen cam.
Evet. O aralar.
Bence böyle güzel oldu. Baksana be.
Serhat, beton yapmıyoruz biz burada ya. Cam istiyorum ben.
Hangi camdan istiyorsun?
Bilmiyorum, cam olacak ama.
Açık mavi cam yapıyorum.
Buranın alt katı hapishane olacak beyler. Şu an düşündüm bunu.
Zaten biraz önce ben ne dedim mal? Zemin katı hapishane olacak diye.
Ne bileyim ben dinlemiyorum ki seni. <laughs>
İşte ondan sonra her şey benim fikrim diye ortaya atılıyor.
Benim
Halbuki hepsini ben söylüyorum. Dinlemiyor.
hastayım ben.
Biliyoruz.
Uzun zamandan sonra bir şehir inşası. Bir şehri. Bu arada kuarts yerleri gördüğünüz gibi önceden yaptık.
Yalnız Oğuz cidden güzel oluyor ha. Senin dediğin fikir.
Şimdi seyirciler diyor Oğuz abi diyecek de kötü mü olacak? Asla asla asla. O sesleri duyar gibiyim.
Oğuz bak cama bak bir. Sonra hepsini kırmaya falan kalkacaksın. Camlar bu renk.
Şu an bir arkadaş da dedi ki bu gerizekalı ne diyor dedi. Astroloji dedi. <laughs> Ha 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 yaptı böyle. Onu da duydum.
Oğuz adam akıllı gel şuna bak.
Neye?
Camlar böyle olacak.
Şu an ben duvara odaklanmış durumdayım. Burayı bitirmeden hiçbir işe odaklanamıyorum.
Tamam o zaman bu camları kıramazsın, tamam mı?
Benim yapım bu.
Oğuz çok yükselttin. Aşırı yükselttin.
Yo, aynı boy. Evet, restorandan küçük şey yapıyoruz biz. Karakol yapıyoruz.
Tamam da alan olarak büyük. Ona ne diyeceğim?
Alan olarak büyük olabilir. Boyu da büyük olmalı. Burası tavan olacak zaten, tavan. Biz bunu iki katlı falan yapmayı düşünmüyorum ki ben. Zemin kat olur. Ben ikinci kata ne koyacağını bilmiyorsun çünkü.
Abi en üst katı siyah yapalım bence.
Yok ya, siyah batırıyor.
Emin misin?
Ciddiyim, batırıyor.
O zaman en üstü kuvars yapalım mı? Yine en alt kuvars yapmıştık.
Şimdi şöyle en üstü kuarts.
Ya bence full mavi olmasın. Ne diyorsun?
Şimdi şu kule gibi olan yerleri kuartstan yapılabilir. <coughs> O aklıma geldi.
Tam kule gibi yerleri kuvarstan yap o zaman. Kır da.
Hayır ama nasıl görüleceğini bilmiyorum. Mavi güzel gözüküyor çünkü. Şimdi kuartstan yaparsak.
Oğlum aralara farklı blok renklere sıkıştırmamız lazım. Full mavi olunca garip durdu.
Yo, aslında garip durmadı. Sen yani bir binada 10-15 tane renk mi görüyorsun?
Hayır, en azından iki tane farklı renk görüyorum ama.
İşte tamam <laughs> iki tane. Bunun neresinde polis yazacak?
Şu önde bak, önde şurada boşluk var ya. Bak gel. Benim ya direkt karşına bak, beni göreceksin zaten bu duvara.
Biliyorum biliyorum, anladım, tabela gibi olacak o zaman.
Hı hı. Aa tabelayı şey yapalım işte. Tabelayı farklı bir renkte yapalım. Duvar full aynı renk gözükmesin yani. Sonra aynı yine maviden polis yazarız, anladın mı?
Evet. Mantıklı. New York Police Department NYPD. Çok güzel. NYPD aynen. Samp'tan. Las Vegas LV la yok Las ve aynen LV Polis yapar. LVPD aynen.
LPD olabilir belki o.
Hayır. LV Las Vegas.
Tamam da illa ki her şey New York gibi olacak diye bir şey yok ki.
L LCPD. LCPD vardı Los Santos. Los Santos Police Department. Aynen.
LCPD.
Hayır, LSPD.
Ha Los Santos, bir dakika, tamam doğru.
Efsane oluyor bence.
Cidden fena olmuyor.
Bu bölüm hani bu duvarları yaparız falan.
Aynen.
Bilmiyorum yani.
Bir de bir şey polis yazısını yazarız bence. Bir de kapıyı yaparız biter. Sence? Sen bakabiliyorsun Audacity'den.
Bence
Baksana kaç dakika olmuş video.
daha var da bence duvarları yapar bırakırız <laughs> gibime geliyor duvarlar. Tam olarak böyle çatı matı olmaz yani daha.
Daha çatıyı yapmayız. Çatıya yine helikopter sahası yapmak zorundayız illa ki. Çünkü bu polis yani hani. Hastaneden de çok helikoptere ihtiyacı var.
Evet. Garaj yapmadık. Garajı herhalde arka tarafı falan yapacağız.
Ha garaj bak şurada boş bıraktığımız kaldırım yeri var ya oraya garaj yaparız Oğuz bak.
Orası çok küçük ya. Cidden çok küçük. Ve polis arabalarına detaylı yapmamız gerekiyor polis arabalarını.
Ozan oraya bir Ozan Oğuz oraya bir şey yaparız. Oturacak gibi bir şey yaparız. Oraya yine doldururuz. Arkaya yaparız anladın mı?
Bakarız işte. Sen ne yapıyorsun şu an?
Şu an camları yapıyorum.
2 saatten beri 2-3 tane camı koyamadın mı?
Hayır. İlk camları koymadım ki sadece. Karşıdaki duvarı da yaptım. Sen o duvarları yapmış mıydın? Bak bakayım.
Karşıdaki duvarı yaptın dediğin yani şuradan itibaren şöyle buraya kadar çeken <coughs> kişi benim.
E tamam sen benden hızlısın. Ben yavaşım zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun? Elden geldiğince yapıyorum işte.
Konuşurken de yap yani, durma.
Konuşurken zaten durmuyorum. Videoyu izlersen fark edersin.
<laughs> Ya oğlum. Beyler like atmayı unutmayın bu arada. Cidden hassasça video çektiriyorsunuz. Beyin benim allak bullak şu an. Şuraya bak. Yani like atmazsanız orayı TNT ile uçur. <laughs> Aha, elimde TNT. Şaka yapıyorum, TNT ile uçurmam.
Başka
Bazı beyinsizler var ya. Otoboka heyecanlanıyor, dislike atıyor. Uyuz oluyorum yani. Bu gördüğümü banlıyorum yani. Öyle beyinsizler olmasın yani.
arkadaşlar cidden hani her dediğimizi ciddiye almayın. Hani şaka amaçlı diyoruz. Mesela yani Oğuz'un sildiği videodan bahsetsek mi Oğuz, ne diyorsun?
Bahsetmiyorum ya.
Oğuz güzel oldu lan. Şimdi duvarları da böyle büyük bir camlar yapsak mı ki, ne diyorsun?
Bakayım şimdi bir hani gerçekten polis departman oldu. Ben şimdi şuraya direkt polis yazmak istiyorum ya.
Oğuz bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika Oğuz bekle.
Bir şey diyeceğim.
Heh tamam tamam.
Polisi bence böyle yazalım ya.
Ne?
Yani beyaz yapalım.
Yok ya bence öyle değil.
Po buraya sığmaz bu.
Oğuz cidden bak beyaz bir şey üzerine yazsak daha güzel olur bence.
<laughs> Bir de.
Beyaz bir tabela gibi.
Oğlum o zaman işte çok şey olacak ya. Bence bak direkt hani şuradan değil de şuradan şöyle çekelim. <coughs> Bana güven. Şimdi ay batırdım biraz. Şuradan şunu da bir P Po poli oğlum arada police olmuyor işte ya.
Tam oyu ben yapıyorum, sen git öbür tarafa.
Polis. Aa, polis Türkçe yazalım. Niye İngilizce yazıyoruz? Oğlum.
Aynen, niye İngilizce yazıyoruz ki?
Hayır lan şöyle. Polis. Hayır. Bir dakika. Tam olmadı. Ben tam simetrik olsun istiyordum. <coughs> Bakayım.
Tam oldu işte. Ha, olmadı.
Bir blok yana şöyle bak. Oradan da bir blok kaydırırsan tam olacak.
Kaydıramam ki. Ha tamam. Sen oraya gel.
Şimdi şurayı nasıl, S'yi nasıl yapıyoruz ki?
Oğlum şey yapmaktan kolay bir şey mi var?
Gel yap o zaman.
Tamam sen şunları kaydıra dur.
Polis.
Tamam oldu işte.
Heh. Hepsini bir blok kaydırırsak şöyle şu şekilde. Hop, gayet güzel oluyor bence.
Tamam oldu.
Evet, simetrik de oldu. Polis aynen, bence çok iyi, müthiş gözüküyor. Of. Bence mükemmel yani.
Tamam.
Yalnız şimdi kapı işine gelince.
Abi iyi bence kötü durdu ya aslında. İyi şöyle mi yapsaydık ki baksana be. Direkt polis yazsın hani.
Yok iyi, bence böyle de güzel. Bence güzel yani.
Yani küçük gibi kaldı da o yüzden.
İyinin özelliği o.
Ama şöyle bir şey de yapabiliriz bak. Hani iyi genelde tam olarak şeyde durmaz.
Daha kötü oldu ama. Şimdi kapı şuradan simetrik olduğunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tam da buradan 10 var. O zaman kapıyı yine üçlü yapacağız. Yapacak bir şey yok şöyle. Aa tam.
Hastanenin kapısı tamamen açık, farkındasın değil mi?
Tam buraya da öyle yapalım.
Buranın da kapısı tamamen açık yapacağız.
Oğuz şuraları da şöyle yapsa.
Hatta biraz daha büyük yapabiliriz. Han girişi gibi şöyle.
Oğuz kenarlara farklı bir bloktan renk eklesek mi? Şöyle mesela, anladın mı? Hani kuvarsan olacak demiyorum yani. Farklı bir renk ekleyebiliriz.
Bekle, şu an hani şu an değil en azından. Onu ay TNT'yi düşürdüm. Şu an değil hani onu sonraki yani dekorasyon kısmı.
Tamam öne cam eklememiz gerek yok da bence şu yanlara bir cam ekleyebiliriz. Ne diyorsun? Ama
Ben şu an birkaç dakika olduğuna bakayım. 15 dakika olmuş.
çatıyı da yapalım o zaman bence.
Çatı şimdi ama girersek yani bitecek bir şey değil hemen. Şimdi çatıyı nasıl yapacağız ki onu düşünüyorum. Bitecek bir şey direkt düz çekersek direkt bitecek bir şey.
Çatıyı düz çekmemiz lazım çünkü helikopter sahası yapacağız ama çatı bence mavi olmasın.
Çatı mavi olmasın, çatı kuarts olsun.
Tamam hadi.
Çatıyı çekmeye başla hızlı hızlı. Bu bölüm çatıyı da yaparız herhalde, sonra biter. Önce şu yuvarlakların içini doldur. Bence yani.
Öyle yapıyorum.
Yuvarlakların içini doldurunca daha güzel olur.
Oğuz,
Ha.
şu şeyleri de mavi yapsak neydi? Hani dışarıdan bakınca kuvars çatı gözükmüyor ya. Onun şey lan konuşamadım. Şuraları da kuvars yapıyor mu?
Yok ya, yok bence yapma. Görüntüyü bozuyor ya. Bence mavi mavi gayet düz güzel oldu yani.
O zaman full kutu gibi durmasın diye bir şey yapmamız lazım. Yani cam eklememiz lazım. Camı da ekleriz.
Abi şu an sen çatıyı yap. Çatı. Şu an çatıyı doldurmaya bak yani. Aslında bunu video dışında yapabilirdik ama hani muhabbet olsun.
Ya şimdi 15 dakika video da kısa oluyor.
Yani bunları da yapalım dedik.
Oğuz ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım ya. Hastayız işte.
Geçmiş olsun.
Bu arada 15 tatilde Bursa'ya gideceğim.
Evet.
Yani beyler 15 tatilde video böyle beklemeyin. Çok fazla.
Ya birkaç şehir yapımı depolar belki öyle atarız.
Yani belki orada da video çekebilirim ama
Oğuz'un yokluğunu size hissettirmeyeceğim arkadaşlar. <laughs> 15 saatte bol bol video gelecek.
ya senin belki benim de gelir, hiç belli olmaz işte. Ben onu diyorum ya.
Oğuz sen şey yapsana, fragman yapsana yeni bir tane.
Ne fragmanı?
15 saatte videoyu çekemeyeceğim diyorsun. Sessiz zaten hani ses sorun değil mi? O zaman sessiz video yap yani fragman mesela.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Sizin fragmanlar var ya. Fragman bir
Ya oğlum onun için şehir inşasının tüm bölümlerine ihtiyacım var. Hiçbir bölüm yok bende şu an. Bir format at.
Hayır, Fraps'ta şey yaparsın. YouTube'dan açar 720p, ondan sonra full ekran yaparsın. Alttaki şeyi de kapatırsın hani.
Çok uğraştırıyor ama. Ben de düşündüm onu ama
Ya tamam da zaten 15 tatilde sadece bir gün video atacaksın. Bari onda uğraşarak. Yani uğraş yani onun için bilmiyorum. He sen soru cevap biliyorsun ne oldu?
bilmem. Niye söyledin ki şimdi bunu?
Çek oğlum ben de istiyorum. Benim de sorumu cevaplayacaksın da.
Ne sordun ki?
Hatırlamıyorum. <laughs> Ama işte
Bilgisayar kastı. Ya böyle arada bir kasıyor, kusura bakmayın.
benimki de kasıyor ya. O normal.
Şu çatıyı da yapalım.
Abi yarasalar dolacak diye korktum ben. Ondan sonra yarasaları kapattığımızı hatırladım. Çok mutlu oldum.
Abi çok moralim bozuldu şu an, çok sıkıldım. Aşırı geri zeka. Kim arıyor? Tövbesi. Ya iki kere aradılar ama ya. Ya ayıp ama ya.
Oğuz var ya bizim şehir büyüyor lan şaka maka baksana ben bu kadar büyük bir departman yapacağımızı düşünmüyordum. Güzel oldu.
Aynen.
Öyle. Ne yapalım? Ne yapalım? Ey ey. 1, 2, 3, 1, 2, 3. <laughs>
Biz acaba bunu server yapabilir miyiz ya? Bilmiyorum.
Ne yapacaksın ki server yapıp?
Plugin'e falan ya bilmiyorum. Hunger Games haritası olarak falan.
Kimse oynamaz.
Ya burası daha
Bu arada şehirde bir sürü şey yok olmuş kendiliğinden. Büyük ihtimal senin mallıkların yüzünden.
aynen. Benim değil lan o versiyon atladıkça kendi kendine yok oluyor onlar.
Hayır, böyle bir 1.8'de girip bir 1.7'de girip öyle eski yeni versiyonda girip sonra eski versiyonda girince map bozuluyor.
Yok oluyor zaten, evet. Biliyorum.
Eğer öyle bir şey yaptıysan o yüzden yok olmuştur diyorum yani.
Yapmadım. Ya Oğuz belirli aralıklarla yok oluyor. Sen de biliyorsun. Önceden de görmüştük bunu.
Şöyle yap bakayım bir nasıl duracak.
İşte dedim ya onu yapalım.
Bir yap nasıl duracak dedim. Yapalım demedim daha. Sadece nasıl duracağını merak ettim. Şöyle bir uzaktan bakalım.
Güzel duracak. Güzel durdu işte abi. Aa, abi nedir ya abi?
O abi tamam o.
<laughs> Aa bak aklıma fikir geldi.
Yukarılarda.
Oğuz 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 şöyle yapsak güzel olur mu?
Slap yapma.
Hayır hayır, kenarlara bak şöyle. Bak bak izle. Slab değil lan. Bak bak şuna bak Oğuz. Yanına geliyor. Oğuz şuna bak. Hani içeriye şöyle yaparız. İçerisi dümdüz kalır, anladın mı? Ha sen onları koy, ben de bunları koyayım. Çatıya yani bir kez daha şey geçmemize gerek yok.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya çatı burası sadece yüksek olarak kalacak, anladın mı? Çatıya şey, çatı yine şu alt kat olacak. Çatıyı bir kat daha geçmemiz gerek yok. Kaç dakika oldu ki video? Oğuz orada mısın?
Evet.
Abi alışamadım ya. Sesim bir anda bir kesiliyormuş gibi oldu.
Mikrofon kaliteli oğlum. Şuraları da yapayım mı? Tamam. Beyler son hali şöyle tepeden.
Oğuz yardım etsene.
Sen de hadi hemen. Ya oğlum onu yapma amacını cidden hiç anlamadım ya.
Güzel duruyor. Abi benim başladığım yerden niye başlıyorsun ki?
Hani çatıdaki alanı daraltıyorsun.
Çatı zaten sadece helikopter şey yapacağız ve güzel duruyor.
Ve bir anlamı yok. Burası korumalık gibiydi. Korumalık özelliğini kaybediyor.
Hayır, kaybetmiyor.
Kaybediyor. Buradan biri yürüyüp düşebilir.
Sanki hoplayıp düşemeyecekti.
Olsun. Sen öyle düşünme. Sen şimdi bana mantıklı düşündürmeyi davet ediyorsan ben sana yaptığımız her şeyin mantıksız bir yanını bulurum yani. O sıkıntı değil.
<laughs> Zaten ben mantıklı düşünmeni istemiyorum ki, ben bunu yapmanı istiyorum.
Bak çok güzel durdu, görüyor musun? Bak yukarıdan bir bak, daha güzel durdu.
Tepesi böyle. Tamam hadi gösterelim bitirelim.
Aynen güzel oldu lan. Oha, ben bu kadar bir şey beklemiyordum.
Polis şöyle polis yazıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Abi restorana da çok karışmadı, güzel oldu.
İçini göstereyim bir de. İçi bu şekil gayet of geniş ferah. İçini değiştireceğiz işte bunun.
İçi böyle kalmayacak. İçine Oğuz içine küçük duvarlarla ofisler falan yaparız değil mi?
Yan tarafları böyle.
Ofisçikler.
Evet. Tavana kadar duvar çekmeyeceğiz ama ofisçikler bildiğiniz gibi arada şöyle karton yer gibi oluyor.
Tavana kadar duvar çekmeyeceğiz zaten. Küçük duvarcıklarla. Hani reklamlarda falan ofisler falan olur böyle hani.
Evet aynen o şekil.
Aynen o.
Bu bölümlük bu kadardı. Sen de söyle bu bölümlük bu kadar.
Aynen. Oğuz şu kapıyı şöyle yapalım bak.
<laughs> Yok ya. Öyle dursun.
Tamam. Onları ayarlayacağız işte.
Polis yazıyor işte. Her neyse şurada bitirelim ya.
Polis departmanımız böyle oldu. Karakolumuz.
Bu bölümde bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Aynen bu bölümde bu kadar.
Like atmayı unutmayın.
Oğuz'un bilgisayarı bozuktu. Kendi kendine resetleyip duruyordu. O yüzden uzun süredir video gelmiyor. Şimdi işte böyle güzel olduğunu düşündüğümüz bir şey yaparak, hani güzel demiyoruz. Güzel olduğunu düşündüğümüz bir şey yaparak sizin gönlünüzü almaya çalıştık. Öyle.
Görüşmek üzere.
Bugün bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Hoşça